Borsa insan psikolojisidir. Borsa ne matematiktir, ne başka bir şeydir, ne ekonomidir. Bunların tabii çok etkisi var. Ama bunların hepsi bilimsel veridir ve sonra ortaya çıkar. O yüzden borsada çok bilim adamı para kazanamaz. Yıllardan beri Warren Buffett'ın da söylediği gibi hiçbir profesör gördünüz mü diyor. Hiçbir doçent gördünüz mü? Çok zengin olmuş. Olamaz diyor. Çünkü insan başka bir şey. Çünkü onlar bilim adamı, bilim adamı gerçeği gördüğünde söyler size. Bir gerçeği gördüğünüzde iş işten geçiyor. Bakın şimdi belki yarın bir gün işte Ekrem İmamoğlu olayı bitecek, ondan sonra uzlaşı olacak, güzel şeyler olacak vesaire, Avrupa Birliği'ne gireceğiz vesaire. Hani abartarak her şey çok güzel olacak diye varsayalım Allah aşkına. Sonra ne olacak biliyor musun? O bütün ekonomi kanalları, Türkiye ekonomisi müthiş gidiyor, Avrupa Birliği'ne giriyoruz diyecek. Bu sefer endeks on altı bin olacak. Herkes bu sefer o haberleri dinleyip almaya kalkacak. Ama zaten o zaman on altı bin olmuş oluyor arkadaşlar. Öyle bir haber geldiği an on altı bin olmuş oluyor. Mühim olan bu yokken bunu görebilmek.